Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Blockman Go'da kanka adı neydi oyunun?
Butle batle mi öyle bir şeydi. Bir şey yap.
Arkadaşlar gösteririz videonun sonunda. Serinin sonunda gösteririz. Şimdi başlayacak. Kuzenim de yanımda arkadaşlar. Kuzenimle birlikte oynuyoruz. Evet, geldik.
Hazırlanma süresi.
Hazırlanma süremiz. Muz.
Muz yapacağız.
Muz ne alaka?
Şimdi siyah bir tane kuars alıyorum. Bir tane de şey alıyorum. Sarı alıyorum. Uçma var mı? Varmış. Uçmayı görmedim bir anlığına. Hemen şöyle muz için. Kardeşim muzsa biz direkt banana yazalım. Yani banana niye yazdınız biz direkt?
Hile olur.
E yine de muz banana. <laughs> Bunun İngilizcesi banana.
Kanka ben merdiven gibi bir şey yaptım.
Ben de şu an merdiven gibi yapıyorum. Kaç kat çıksam şimdi şuraya yapıyorum. Hemen yanına koyuyorum, sonra siliyorum. Yalnız biz birbirimizi göremiyoruz.
Inga.
Keşke göre. Çocuk ağladı. Nihat,
He?
Nihat,
Ne oldu kanka?
Tamam. Sesim geliyormuş.
Geliyor tabii kankam.
Zannettim. Alo,
Alo geliyor alo.
Nihat.
Alo geliyor.
Sesin kasıyor. Ama duyuyorum sesini.
E duyman gerek zaten.
Ama sesin kasıyor ya biraz. Gitti. Neyse hemen şuraya da bir tane daha yapayım. Benim muzum bitti. Benim muzum bitti kardeş.
Benim muzum bayağı değişik.
Sizi bekliyorum. Kardeş senin sesin geç geliyor. Neyse ama. Şaka yaptım. Kardeş yüzümüzü kaç bin abonede gösterelim?
1000 olmasın kanka. 1000 fazla.
100 abone mi?
Daha 10 abonelerde olduğumuz için bence 50 abone.
100 abone uygun.
50.
Oğlum o zaman çabuk olur. Çok çabuk olur.
Oğuz Aslan da öyle yapmıştı.
50 abone de yüzümü gösteriyor. Diyorum çocuk. O zaman bana bir yer birisinden tanıdık geldi, sonra baktım o değilmiş. Benim muzum bitti sayılır. Az önce bitti diye sen şaka yapmıştım bu arada.
Evet, benimki bitti.
Ama çok az kaldı.
Değil. Bitmemiş. Bitmemiş.
Ben sapını yapıyorum. Şöyle sap yapak. Bir tane banana ayağa yakışır bir sap. Ama bunu kapatması zor iş abi. Kapatıyorum ama ben yine de. Benim muzum biraz garip oldu. Biraz demeyeyim de çok garip oldu.
Benimki gariban oldu.
<laughs> Gariban, gariban.
Banıp yersin artık.
Tık. Gariban yalnız he. Garibanım. Evet, ikinci sapı da geliyor. Bir tane sapı olur lan muzun. Bunlar şimdi şöyle. Tamam, bir blok. Kardeş, bizim yalnız takipçimiz neredeyse hiç yok. En çok seninki var 10 abone. En 10 aboneyle en çok seninki var kardeş.
Kanka seninkinde de kasılırız. Arkadaşlar bu arada videoda kuzenimin de bayağı çabası var.
Bana iman
Söyleyeyim yani, söylemezsem de olmaz, içime sinmedi.
Benim hiç çabam yok kardeş. Video kanal senin yani.
Kanal benim ama çabalar bizim.
Benim muzum bitti.
Aga benim daha çok var.
Onu sen nasıl bir muz yapıyorsun merak ettim.
Ne? 180 mi?
Banana yazacağım altta bir de.
Lan nasıl uçuyorduk? Heh. Kanka benim daha çok var.
Ben şu an banana yazıyorum. İşim gücüm yok diye. Ba. Diyecekler ki bu çocuk emek göstermiş. Bari buradan başlayayım. Şöyle hemen bir çizgi çekeyim. Çektim. Sayılır. Evet, çektim. Kardeş 125 saniye.
Ne? Has.
118, 117, 116. Azalıyor bayağı. Sen hızlı ol derim. Ba. Ba. Neyi nasıl yapacağım onu düşünüyorum ben. 99, 98, 97 mi? Kardeş süre çok hızlı geçiyor.
Ne? Ben o kadar sürede bitiremem ki.
Oğlum ben ban nasıl yazacağım? Ban yazdım.
Beni mi oyundan bamlayacaksın da bam yazdın?
<laughs> Banana, banana.
Az kaldı, bitiyor. Son bloklarım.
Tamam hadi bitir. 64. Bir dakika.
Hemen şöyle bir.
İnşallah kardeş ukalalık yapmış gibi gözükmeyeyim ama. Sen bitirmeyecek olabilirsin. Buralar duvar koyuyor.
Bitiriyorum ki kanka.
Ya blok koyuluyor. Hocam bari şuralara gözetleme şeyi yapayım. Çok az kaldı. Abi ne olur kapatma. Ne olur bitmesin. Aga bitti.
Bitti benimki. Lan şuraya soba yapmayı unuttum.
Tamam. 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Son anda yaptım.
Kardeş benimkini görünce bayılacaksın.
Bu kiminki?
Bu kiminki?
Benimki bu.
Ha seninki mi? Sen buna mı verdin?
Kanka ama ya.
Bu arada ben puanımı verdim. Kardeş ben sana iyi verdim. Havada durar mıyız onu merak ettim. Ama mükemmel verseydim ya.
Kanka.
Buna fena değil ver.
Buna fena değildi. Bu kadar emeksiz yapmış adam. Onu ben de yaparım.
Aynen, herkes yapar ki bunu. Hem burasında siyah yok ki. Muzun. Bu merak mı bu kardeşim?
Kötü yaz.
Bu ne ya? Bu muz mu şimdi?
Kardeş çok kötü yaz. Muz da ben değil.
Tepeden bakınca.
Bir de muz.
Tepeden bakınca da bir şey yok. Bu ne be? Mikrodalgada
Galatasaray bu.
Kanka, mikrodalgada patlamış muz.
Galatasaray.
Kanka, mikrodalgada patlamış bir muz bu.
Kardeş bu Galatasaray, Galatasaray.
Kanka, kahverengi Galatasaray'da var mı? Bakalım kime gitti? Ben gidemedim.
Bu meyve yapmış.
Ne?
Bu elmalı bir şeyler yapmış. Bunlar da çok kötü verdi. Lan muz dedim, muz muz okumayanlarım yok mu? Cim bom bom, cim bom bom.
Bu nasıl bir şey?
Benimki.
Aga ekran görüntüsü çek, ben göremiyorum.
Benim değil o, benim değil.
Nasıl bir şey?
Normal muz yapmış.
Eh.
Aa, bu benimki. Bu değil. Buradan görebiliyor musun? Yine yaptım. Sen neredesin?
Ben şu patlamış muzdayım.
Seni göndermedi mi?
Göndermedi.
1, 2, 1.
Kanka çıkıp.
Ne?
Tamam. Hızlı hızlı arkadaşlar. Çok küçük mini minnacık bir aksaklık var.
Nasıl görüyor musun? Diğer oyuncuların gol atmasını beklemek.
Giriyorum şu an. Tekrardan arkadaşlar. Bu arada 11 dakika olmuş.
Tamam kapat kardeşim. 200 başarılar.
Kapatmamıza gerek yok. 11 dakika fazla da bir dakika değil arkadaşlar. Bu yüzden de sizin için A geldim.
Bak benimki bu.
Ama puan veremiyorum. Ban. Verebilseydim. Oy!
Seninkine ziyaret edeyim. Ziyaret ediyorum. Lan! Bu birinci. Vuruyor birinci. Telefon çalıyor. Alo.
Uh!
Ben nasıl oldum? Kardeş, oyuna girdin mi sen?
Hayır.
Sen beni izleyebiliyor musun? Kardeş, sen nasıl birinci oldun?
Bilmem.
Ulan benimki senden daha güzel gözüküyor.
Kanka, oyuna girdin mi şu an?
Oyundayım ben hep.
Aga be.
Çıkıyorum ben.
Arkadaşlar, bu oyunda küçücük küçücük mini minnacık aksaklıklar oluyor. O yüzden biz çıkıyoruz. Videoyu kapatıyoruz. Bu arada o yatak kırdığımız oyunda Bed Wars'mış arkadaşlar. Skyblock. Burada tüm girdiğim oyunlar var zaten. 5 tane şimdiye kadar oyuna girdim. Yani arkadaşlar çok da bir şey değil. Yani şimdi videoyu kapatıyoruz arkadaşlar. Bir de abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Kuzenimin YouTube hesabı da Talha Başkan. Arkadaşlar, T büyük ve B büyük. Bir sonraki videoya kadar sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Görüşürüz.